Spor Toto 7. hafta Spor Toto Türk Premium Plus analizine hoş geldiniz. Bu analiz sıfır yapay zeka destekli tamamen kendi analizimiz ve beklentilerimizden oluşmaktadır. Benzer içerikleri kaçırmamak adına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Birinci maç Göztepe Beşiktaş. Ligde 4. sırada olan Göztepe, 10. sıradaki Beşiktaş'ı konuk edecek. Göztepe attığı 7 gole karşı sadece 2 gol yedi. Beşiktaş ise 4 gol atıp 4 gol yedi. Göztepe son 5 maçında 2 galibiyet 3 beraberlik alırken, Beşiktaş analizin yapılış saati ve gününde 2 galibiyet bir berabere kaldı ve Konya maçı ertelendi. Göztepe evinde istikrarlı taraftar desteğiyle bileğini bükemeyeceği takım yok denilecek kadar az. Beşiktaş'ta ise Sergen Yalçın etkisi kendini göstermeye başladı. Sürpriz haftası beklentisi birinci maçtan kendini gösterecektir. Bu maçın birincil tercihi beraberlik olsa da kuponumda kapatacağım. İkinci maç Gençler Birliği Eyüpspor. Gençler Birliği lige çok kötü bir başlangıç yaptı. 15 Eylül pazartesi itibarıyla son 5 maçında 4 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. Eyüpspor'da ise durum son 5 maçında 3 mağlubiyet 1 beraberlik ve 1 galibiyet aldı. Gençler Birliği ligde attığı 3 gole karşı 8 gol yedi. Eyüpspor ise 4 gol atıp 9 gol yedi. İstatistiki verilere göre Gençler Birliği iç sahada, Eyüpspor ise dış sahada oldukça başarısız. Genel anlamda kısır geçmesi beklenilen maç beraberliğin ön planda olduğu bir skor işaret ediyor. Aralarındaki maçlara bakıldığında ise Eyüpspor'un 7 maçta 5 galibiyeti 2 mağlubiyeti bulunuyor. Bankalar yatıp sürprizlerin geleceği bu haftada ilk seçenek ne kadar beraberlik olsa da Eyüpspor galibiyeti de göz ardı edilmemelidir. Üçüncü maç Antalyaspor Kayserispor. Antalyaspor son 5 maçında 2 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. Kayserispor'da ise durum 3 beraberlik 1 mağlubiyet 1 galibiyet. Ligde 5. sırada olan Antalyaspor 6 gol atarken kalesinde 5 gol gördü. Kayserispor ise 3 gol atıp 7 gol yiyerek 13. sırada kendine yer buldu. Kayserispor Antalya'yı deplasmanda en son 2023 yılında yenildi. Antalyaspor genel anlamda evinde Kayserispor'a karşı başarılı bir mücadele veriyor. En kötü ihtimalle bir puanı çıkarmayı başaran Antalyaspor evinde oynadığı son 5 Kayserispor maçında 2 galibiyet 2 beraberlik 1 de mağlubiyet yaşadı. Sürprizlerle dolu geçmesi beklenilen bu haftada Antalyaspor Kayserispor maçına tercihimiz maç sonu 1 ve maç sonu 0 olacak. Dördüncü maç Trabzonspor Gaziantepspor. Trabzonspor son 5 maçında 3 galibiyet 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet alırken Gaziantepspor son 5 maçında 3 galibiyet ve 2 mağlubiyet aldı. Trabzonspor'un istatistiklerine bakıldığında göze çarpan sonuçlardan biri ise evinde ağırladığı konuklara gününüzü göstermiyor olması. Gaziantep'in deplasman karnesine bakıldığında ise 5 maçta 2 galibiyet 1 beraberlik ve 2 mağlubiyet bulunmakta. Trabzonspor ligde attığı 4 gole karşı 2 gol yiyerek ligde 3. konumda. Gaziantep'te ise durum 7 gol atıp kalesinde 9 gol görmesi.
Gaziantep şu anda 6. sırada bulunmakta. Maç için birincil tercihimiz Trabzonspor'un mutlak bir galibiyeti. 5. maç Başakşehir Alanyaspor. Başakşehir ligde 3 maçla 2 puan toplarken Alanyaspor 4 maçla 7 puan toplayabildi. Başakşehir'in son dönemdeki formsuzluğu gözlerden kaçmıyor, Alanyaspor ise Başakşehir'e nazaran daha formda bir görüntü sergiliyor. Başakşehir 2 gol atarken kalesinde 3 gol gördü, Alanyaspor ise 5 gol atıp 3 gol gördü. Tüm bu veriler ışığında Başakşehir Alanyaspor maçı Alanyaspor'un bir adım önde görüntüsüyle tamamlanacağına benziyor. 7. hafta bülteninin sürprizlerinin Türk Ligi'nde olacağı hemen hemen kesin. Haftanın sürpriz bankolarından biri Alanyaspor'un Başakşehir'i deplasmanda yenmesi olabilir. Bültenin ilk 5 maçını değerlendirdiğimiz bu bölümde haftanın sürpriz ya da tahmin etmesi en zor 5 karşılaşmasını da değerlendirmiş bulunmaktayız. Kuponumuzun kalan kısmında diğer maçları değerlendirirken kupon bedelinin daha fazla şişmemesi adına daha cesur ve banko dolu bir taktik uygulayacağız. Siz de bu banko maçları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Tüm dostlarımıza yorumlarını görmekten mutluluk duyarız.